Atamızın ata yurdu, Manazan Mağarası ve tahıl ambarlarının bulunduğu Karaman'ımızın güzide turistik yeri Taşkale'ye hoş geldiniz. Taşkale Karaman'a 46 kilometre uzaklıktadır. Buraya giderken bizlere çok güzel manzaralar eşlik ediyor. Taşkale zamanında aynı Yeşildere gibi belediye iken nüfusunun azalmasıyla köye dönüştürülmüş. Nüfusu 2014 yılında 640 olarak saptanmış. Zamanında Atatürk'ün baba tarafından dedesi Kızıl Hafız Ahmet Efendi Balkanlara bu köyden göçüyor. Karaman'da görülmesi gereken yerlerden olan Manazan Mağarası, Tahıl Ambarları ve İncesu Mağarası bu köyde bulunuyor. 70'li yıllardaki nüfustaki düşüşün sebebinin köyde afet riski olması sebebinden olduğunu öğreniyoruz. Köyün sakinleri Karaman'da bulunan şu anda Atatürk Mahallesi olarak adlandırılan mahalleye ve merkezde 96 evler, 43 evler adlı sitelere yerleştiriliyorlar. Tarihi ise Karamanoğulları Beyliği kurucusu Karaman Bey'in babası Nure Sofi'nin Ermenek ve Mut'u aldıktan sonra buraya yerleşmesiyle başlıyor. Buradan ayrılmadan İncesu Mağarası'nı ziyaret etmek istiyoruz ancak buranın kapalı olduğunu öğreniyoruz.